Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden pazar. Ee, saçlarımı böyle hani araları ışıltı atmaya diye gittim ve o şekilde <laughs> çıktım. Ee, bayağı yıpranmıştı saçlarım, o yüzden kestik. Aslında çok ara boyda kaldı. Ama hani en azından kötü yerleri gitti diye düşünüyorum. Hani yıpranmış kısımları gitti. Ee, onun haricinde aslında şöyle bayağı çene hizasında da yaptırabilirdim ben. Çünkü böyle yıllarca kısa saç çok kullanmıştım. Ee, ama şu an e, dedim ki hani birazcık böyle sağlıklı uzasın. Çünkü aklımda sarı fikri var. Ee, birazcık böyle sağlıklı uzasın saçlarım, sonra ilerleyen zamanlarda sarı yaparım diye düşündüm. Şu an tabii böyle klasik kuaför fönü böyle çok şey şey duruyor. Doğal haliyle bence bu şey daha güzel olur. Hatta böyle maşayla falan da güzel olur diye düşünüyorum. Öyle yani aslında kendi e, rengimi boyadım gibi bir şey oldu. Bunu e, şöyleydi. E, şimdi e, araları ışıltı atmak için tüm saçının eşit e, renkte olması gerekiyordu. O yüzden öncesinde bu işlem yapılacaktı. Sonra bu işlem yapıldı. Ben bu şekilde de beğendim. Hani kısa saç ve sarı çok şey yapmadım yani, istemedim. Hani uzun saçta daha güzel oluyor gibi düşündüm bir an. Neyse işte videoyu <laughs> açmak için başlattım videoyu ve her şeyi anlattım. Şimdi e, file markete gittik. Ben kuaförden çıktım. Sonra Canberk'le birlikte file markete gittik. Şimdi file marketten aldıklarımızı göstereyim. Bir kahve içeceğiz. Bu arada saat beş oldu. Yani çok hızlı bir şekilde hava karardı. Ben hani böyle gün ışığında e, yılbaşı ağacını kurup çekmek istiyordum. Ama artık ışıkla falan halletmeye çalışacağız. Ee, öyle dediğim gibi şimdi fileden aldıklarımızı göstereyim. Öyle çok bir şey de almadık aslında ama e, bir de yılbaşı ağacını kuracağız. O şekilde hemen mutfağa geçiyorum şimdi. Şimdi şöyle öncelikle şundan daha önceden hiç almamıştık. Yani bu yeni geldi galiba, boşnak böyle patates. Bundan bunu yarın akşam yemeği için düşündüm. Ee, aslında şu an tamamen e, anlık ihtiyaçları aldık. Ee, yarın artık e, böyle sağlıklı beslenmeye karar verdiğim için artık e, işe, yani öğle yemeğimi evde hazırlayıp götüreceğim. Bunlar için gerekli malzemeler <laughs> muz, yoğurt, şu Mams'ın şu granolasını çok seviyorum ama çok aşırı derecede gereksiz pahalı. Bir tane bundan aldım. Bunu da seviyorum. Bu Harras'ın kendi granolası. Bir de bunu aldım. Hani onu bunu böyle sırayla kullanırım ama bunun tadı gerçekten güzel yani. Bir de şey hani böyle yarısı dolu ve mesela bu iki yüz falandı. Ben bir de granola hani bayağı seviyorum. Çok kısa sürede bitiriyorum o yüzden. Ee, yoğurt ve Ee, böyle sağlıklı Züber'in böyle bu doğal fıstık ezmesinden. Ee, yoğurdu ay sesim nasıl gitti? Yoğurdu zaten göstermeye gerek yok. Bir de kahvemiz bitmişti. Kahve aldık. Öyle. Hatta eğer e, yani üşenmezsem yarın sabah bunları hazırlanışını gösteririm. Ben bir ara deli gibi böyle her gün e, öğle yemeğinde bunlardan yiyordum. İşte yoğurtla muzu, böyle muzu bayağı çatalla ezip yoğurtla karıştırıyorum. Sonra içine e, granola ekliyorum. E, sonra işte fıstık ezmesi ekliyorum. Bayağı doyurucu oluyor. Hani normalde böyle kulağa nasıl e, doyurur? Hani çok az geliyor. E, az <laughs> yoruldum. Öyle yani. E, bu şekilde yapacağım. Normalde hani böyle kulağa şey gibi geliyor. Hani nasıl doyurucu olabilir bu diye ama yarın çekerim. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bunu da fileden almıştım. Buna koyuyordum böyle. E, hani işe direkt bu şekilde götürüyordum. Bunu da hazırlayacağım. Şunu da kullanmak, kullanma fırsatım olmadı. Bununla da böyle salata malata falan yaptığım zaman da kullanırım. Bundan hiç kullanmadım. Bu ikili mi satılıyordu? Yok, ayrı ayrı satılıyordu. Ben böyle ikisini de sanki takım gibi böyle pembe pembe almıştım. Öyle yarın eğer dediğim gibi üşenmezsem bununla e, hazırladığım anı böyle videoya çekeceğim. Hem çok lezzetli oluyor hem de gerçekten böyle sağlıklı, doyurucu bir böyle ara öğün. Ara öğün değil, ben direkt öğle <laughs> yemeği olarak kullanıyorum. Öyle şimdi kahve e, yapıyoruz. Kahvemiz olsun. E, direkt yılbaşı e, ağacımızı kurmaya başlayacağız. Bu arada saçım yani normal doğal, e, nasıl diyeyim, aynadan baktığımda çok farklı çıkıyor. Kamerada çok farklı çıkıyor. Yani ışıktan dolayıdır diye düşünüyorum. Bir de ben bilmiyorum, fönü böyle kendime çok yakıştırmıyorum. Çok böyle yapışıyor falan ya. Ama aynada bayağı iyi. Ama böyle bilemedim yani. Neyse şeyin e, açıklamasını yapmak istiyorum. Şimdi ben Vlogmas e, serisine başlar, başlamak, hatta başladım yani. Birinci videoyu çektim. Ondan sonra yani gerçekten o kadar çok yorucu oluyordu ki denedim falan hani iki üçü de çekerim diye. Ama gerçekten çok yorucu oluyor ve çekecek çok bir şey de olmuyor. Çünkü hani ben bir de altı gün çalışıyorum. Cumartesi de, hatta Canberk de öyle. Cumartesi de çalışıyoruz. Bir tek pazar tatili ve hafta içi her günümüz aynı. Hani iş yerinde de sürekli böyle videoda çekme fırsatım da olmayabiliyor. Hani sürekli öyle, yani aynı görüntüyü de sürekli izlemek istemezsiniz diye düşündüm. Oraya laptopu koyup benim çalıştığım an böyle çok e, izlenesi, böyle çok heyecanlı bir an değil yani sonuçta. Keyifli de değil. Çekebileceğim sadece her gün akşam yemeği hazırlığı olacaktı. Sabah makyaj yaparken falan olacaktı. Çok sıkıcı videolar çıkmasın diye ve yorulduğumla kalacaktım. O yüzden Vlogmas başladı <laughs> ve bitti. Yine böyle haftada bir ya da iki haftada bir falan vloglar çekerim.
Öyle. Ee, şimdi dediğim gibi yılbaşı ağacımızı kuracağız, kahvemiz olsun. Birazcık acıktık çünkü. Bir de bugün ayın on beşi. Biz <laughs> arka dolap açık. En sinir olduğum şey aslında böyle dolap kapaklarının açık olmasına asla katlanamam. Ee, bir de bugün ayın on beşi. Biz her ayın on beşinde e, Komagene'den çiğ köfte alırız. Ben çiğ köfte hastasıyım, çok severim. Yine e, gelirken aldık. Akşam yemeği hazır yani. Pazar günü yemek yapmamak ekstra hoşuma gidiyor. Neyse, kahvemiz olsun. E, yılbaşı ağacını kuralım. Sonra da akşam yemeği ve öyle bir dizi, film falan bir şeyler izleriz o şekilde. Bu arada kanalıma da tekrardan hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmediğim için böyle çenem düşmüş gibi oldu birazcık. Artık kapılarımı açıyoruz.
Bantlamış mıydık onu?
Ay şimdi her tarafı mahvedecek.
O alt gövdede onu bırak.
Aha.
Yok şu. Alt gövde. O üst.
Aa öyle mi?
Aha.
Hatır nereden hatırlıyor? Ha doğru gerçi.
Ucundan belli zaten ya. Şu alttan başından gördüm.
Evet, videoda çıkıyoruz umarım. <laughs> Kahveler geldi. Oha, koydun mu?
Hı.
Tamam.
Açmaya başladım işte ufak ufak.
Hmm, çok sıcak. Önce bunu mu açıp diğerini koyalım?
Hı hı. Bunu açalım komple. Yalnız benim kahvemin içine düşmesin.
Hmm. Evet.
Seninkine gelmez de. Ben indiriyorum aşağıya doğru. Sen aç istiyorsan. İstediğin gibi.
Bir tane vefat. Onu arkaya alıyorduk zaten. Dediğin yeri arkaya çevirelim mi? Orayı arkaya çevirsene canım. Şimdi Allah düşecek.
Bardaklara dikkat et de canım.
Tamam tamam. Şöyle kodunu <laughs> yani ismini göstereyim.
Onda çok başka şeyler de var ya.
Evet, bayağı karışık.
Alakasız.
Migros ve Ikea karışımı.
Şöyle onu bir kamerayla aslında göstersem güzel olur. Evet, şöyle. Yani bunlar gayet yeterli oluyor. Alsak mı diye bugün baktık birazcık ama hiç güzel yoktu. Bunların hepsini ben böyle bayağı özenle matchleştirmiştim. O yüzden sadece bunlar olsun yeter dedim. Zaten kar e, köpük mü o?
Hı hı.
Kar köpüğü var. O onunla sıkınca bayağı güzel oluyor. Şu an az gibi gözüküyor. <clears throat> Ben yine bir düzelteceğim. Öyle tekrar buraya bırakıyorum. Şu kısım boş geldi gözüme.
Burası açık değil çünkü.
Yok, şu kısım böyle hani bu kat. Mesela alt dolu gözüküyor yine. Hı, evet, evet. İnşallah düşmez.
Bundan başlayacağım. Önce ışığı mı koyacağım?
Öyle mi yapıyorduk? En son koyduk gibi hatırlıyorum ben.
Tamam, en son da koyabilirsin nasıl istersen.
Evet, başlatıyorum. Direkt böyle arasına sokuyoruz değil mi?
Aha. Onlar açılıyordu galiba, evet.
Ay evet. Uy. Ya ağaç tam oldu mu sence?
Oldu. Yani.
Aa, bir de şu var. İyi, yaşasın. Hatırladın mı?
Ha, aa, pil var galiba.
Neredeydi?
Vallahi nereye koydum hatırlamıyorum ben de.
Bunu nereden aldığımızı hatırlamıyorum. Bir de şöyle bir şey almıştık. Çok tatlı.
Ee, bir şeyini hatırlamıyorum mu?
Ama pille çalışıyor. Bir de kar spreyi. Kar köpüğü diyorum ya, bu saattir kar spreyiymiş. Ay şunu çok beğeniyorum. Ağacımızın son hali. Şuradaki o, onu düzelteceğim şimdi. Gözüme çarptı.
Şunu verir misin? Bir de piller olacak.
Nereye koysam?
Şimdi şu
Tamam. Açayım mı onu da?
Bunu sen. Ya sadece canım şu şey gözüküyor ya, onda, ondan hoşlanmadım.
E zaten bu buraya yanaşacak ya.
Ha tamam, yanaştırsana onu. Şimdi evet, şimdi bunu sıkacağım. Tamam tamam.
Bembeyaz oldu işte.
Bak şu benim gözüme çarpan kısımlar olsa. Sol kısım birazcık. Sen de yakından sıkıyorsun sanki. Işığı açınca da böyle oluyor. Hatta bir dakika lambayı kapatayım ben. Ay kapatamadım.
Güzel mi böyle?
Hmm. Çok fazla ama. Böyle daha güzel geldi. Karlar ülkesi.
Hı hı.
<laughs> Çok tatlı. Biraz karı fazla, e, kar tipine fazla sıkmış olabiliriz. Bunu kabul ediyorum ama olsun. Bu dökülür herhalde zaten, değil mi?
Eriyor ya kendi kendine yavaş yavaş.
Aynen. Yani yılbaşı gününe kadar istediğim kıvama gelir diye düşünüyorum. Bu şekildeydi. Evet, bugünkü akşam yemeğimiz klasik. Her ayın on beşi <laughs> koma gene ben çek. Aa, söylemiştim gerçi bunu zaten. Böyle akşam yemeğimizi de göstereyim istedim. Yılbaşı ağacımızla manzaramız bu şekilde. Evet, kargom geldi. Onu yani Black Friday'den aldığım, yani bir tek bunu aldım. Bir de Zara'dan parfüm almıştım. Hep kullandığım. Onu birazdan gösteririm. Ben bunu hangi medium almıştım? Şöyle bir tane e, mevsimlik. <clears throat> Gerçi mevsimlik için biraz kalın da yani böyle Şubat, Mart, Nisan'da giyebileceğim böyle bir ceket almıştım. Pantolonlar falan yani bin lira falandı. Bu bence gayet uygundu bir ceket olarak. <clears throat> bin üç yüz falandı. Bunu bu geldi. Bir de aa, kumaşı bayağı güzel. Bir de böyle bir elbise almıştım. Bunun <clears throat> sesime ne oluyor ya? Bunun şöyle omzu birazcık açık. Hani mesela bu kolunuzun üstü, omzunuzun üstünde oluyor. Bu böyle birazcık omuz açık oluyor. Böyle normal bir elbise. Bu bunun fiyatını hatırlamıyorum da böyle bayağı uygun bir fiyattı yani. Onu hatırlıyorum. Sadece üstünde de yazmıyor. Böyle aldıklarım bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Ee, İstanbul'a geldik bir sınav için. Ee, ne sınav olduğunu söylesem ya. İşte S G M sınavına gireceğiz. Ee, sigortacılık, e, böyle teknik personel belgesini almak için. Ee, öyle vlogu buradan devam edeyim istedim. Ee, sınav birde, şu an saat on iki. Bizim de böyle bir yarım saatimiz falan kaldı. Sınavdan çıktıktan sonra da, e, hani böyle aslında bir planımız yok. Sadece bir yemek yemeyi düşünüyoruz. Acıktık. Bir şeyler atıştırdık ama sınavdan sonra falan aç oluruz. Yemek yiyeceğiz. Sonra da karar vereceğiz. Büyük ihtimal arabayı bırakıp böyle normal toplu taşımayla, e, ilerleriz diye düşünüyoruz. İstanbul trafiğine <laughs> arabayla girmek pek istemiyoruz. Öyle. E, ama nereye gideceğimize hala karar vermedik. Sınav Göztepe'de. Kadıköy'e falan geçeriz diye düşündük. Bakalım. Öyle. Bu arada da böyle yeni saç rengim şu an güneşte daha böyle bellidir diye düşünüyorum. Yani boyu falan dediğim gibi böyle bayağı bir arada aslında. Arada kaldı. Yani ara boy. Ama yani o uçlarındaki o kötü zarar görmüş şeyler, e, anca bu boya kestirdiğimde gidiyordu. Birazcık daha kısaltabilirdim aslında. Daha önce çok kullandığım için ama kuaföre pek, e, güvenemedim. Hani iyi keser mi falan diye. Öyle yani saçımı da göstermiş olayım dedim. Güzel ama yani normal aslında benim kendi saç rengime en yakın ton bence. Öyle artık o sarılardan da tamamen <laughs> kurtuldum. Ta nişan zamanı yaptırmıştım yani. iki bin yirmi üç Nisan. Nisan ya da Mayıs. Öyle bir şey. Bir <laughs> ya bir video çekeyim dedim. Herkes geçti ya. Hmm, tamam.
Değil mi? Daha önce gittiğimiz kafe var ya orası.
<laughs>
Hani dizlerini böyle karnına kadar çekmişler.